National team. We are waiting for you for bike checking, please.
Bulgaristan'da Balkan Pist Şampiyonası yaptık. Ee, gerçekten dün ben de oradaydım. Türk, e, Türk milli takımı önemli başarılara imza attı. Ee, önemli e, madalyalar aldık e, ve e, artık Balkanlarda biz önde bir pist bisikletiyle ilgili çok e, önemli e, başarılar elde ediyoruz.
Ognyan Stefanov, Bulgaria National Team.
Ki geçen yıl biliyorsunuz tarihinde ilk defa bir gümüş, bir de bronz madalya aldık Avrupa'da. Ee, artık hedefimiz elli yıl sonra olimpiyata gitmek. Önümüzdeki olimpiyat, çünkü yetmiş altıdan sonra pist bisikletine olimpiyata gidilmemiş.
Arda Yüzel.
Bütün e, hedefimiz o. Neden bugüne kadar ülkemizde olimpik velodrom yoktu? Ee, Konya'da iki bin yirmi ikide açtık. Bir yıl sonra madalya almaya başladık. Balkanlarda toplamaya başladık. Ve bu e, velodromu ülkemize kazandıran e, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür etmek istiyoruz. Bu organizasyonları yaparken de e, sporun lideri e, Sayın Bakanımız Doktor Osman Aşkın Bak'a teşekkür ediyoruz.
Ognyan Stefanov.
E, onun liderliğinde bunları gerçekleştiriyoruz ve e, Türk bisikleti artık farklı boyuta gidiyor. Daha sonrasında da olimpiyatlarda madalya hedefliyoruz. Yani biz iki bin dörtte geldiğimiz zaman olimpiyata gidemeyen bir e, Türkiye vardı. Şimdi e, ilk günden beri olimpiyata gidiyoruz ve önümüzdeki dönemlerde de, yani iki bin yirmi sekizde bunu başarmaya çalışacağız ama en geç iki bin otuz ikide bisiklette artık olimpiyatta madalya hedefiyle yoldayız.
Ognyan Stefanov, Bulgaria National Team.